Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Ee, İtalya'ya geri dönen Can Yaman yine hayranlarıyla bir buluşma gerçekleştirdi. Can Yaman e, Sırbistan'a gitmişti bildiğimiz gibi. Yeni görüntüleri sizler için daima paylaşıyorum kanalımda. Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.